Hepinize merhaba arkadaşlar. Milli Tekro sezonunun 5. haftasında Fenerbahçe Trabzonspor maçının tepki videosuyla sizlerleyim. Seyir zevkinin yüksek, temponun yüksek olduğu ve hak edenin kazanacağı, hakemin konuşulmayacağı güzel bir maç olur inşallah. Sizleri çok seviyorum.
Karşı bir
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Nefret yolu futbol var.
Buradan İstanbul'da yaşayan Okan Yeniz abime Cani Gönül'den sevgi ve selamlar olsun.
Onlar futbolun tüm paydaşları.
Maç başladı. Let's go!
Dijital dünyada.
Szymański'nin sağ kanatta oynaması zaten her zamankinden daha enteresan bir şey olmuş. Mourinho en azından ortada oynatıyordu, bu sağda oynatıyor. Her gelen deneme tahtası yapmış bizi.
Brown.
Herkes kendi bize geliştiriyor.
Fred.
Herkes bizden yiyip içip bizi koparıyor.
Talisca.
Ondan sonra giren bize giriyor.
Tekrar topla buluştu.
Neyse. Neyse inşallah yanılırım.
Oosterwolde.
Başka bir şey demiyorum.
Brown. Yeniden Oosterwolde.
Şu anda iki takımın saha dizilişine bakıyorum.
Dakika 6. 0-0'lık eşitlik.
Yani Trabzonspor top bizdeyken beşli defansa dönüyor.
Skriniar. Mola hazırlıklı Mert'in bulunduğu bölgeye doğru Mert topu geriye bıraktı Talisca'ya.
Kendilerindeyken dörtlü defansa dönüyorlar ve ani kontrolleri çok hazır bir şekilde sahanın içerisinde bir dizilişleri var.
Anderson Talisca. Mert gitti. İsmail. Talisca. Szymański istedi önüne Masola'ya.
Bizim de oyunun kontrolünü ve pas geçişlerimizi yerinde yapmamız gerekiyor ve gerçekten hatayı affetmeyecek bir takımla karşı karşıyayız.
Szymański gitti. O koşuyu kapattı Batagov. Talisca Batagov. Savunma Beşiktaş
Trabzonspor'un kadrosu gerçekten güzel.
Burada Batagov müdahale yaptı Trabzonspor savunmasında.
Hele ki zaten Onuachu dev gibi abicim. Adamı görünce ödümüz kopuyor.
Burada Fred. Fred kaldı.
Yani inşallah güzel bir oyunla maçı kazanabiliriz.
Top antrenmanlarda.
Bakalım.
Uzun bir degaj.
Ya Fred kalk!
Onana'da.
Gerizekalı salak! Bu pozisyonda penaltı mı bekliyorsun? Mal!
Ardından Oosterwolde. Muçi'den önce.
Ne olmuş bu Fred'e, ne olmuş?
Beşiktaş kullanıyor.
Fred ne yapıyor ya? Ya bu Fred'in ne işi var bize kardeşim? Gönderin defedin ya. Geçen sezondan beri kendi yere atıyor. Her boka penaltı bekliyor ya.
İşte az önce
Ya sen buna penaltı mı bekliyorsun?
içinde yaşananlar Jabol Folcarelli ve Fred.
Kalitesiz. Bir de 7 numara giyiyorum ben ya.
Ozan. Şimdi onu açıyor.
Bırakma lan.
Arkasına gönderdi, etkili gelen bu kez Trabzonspor sol kanattan.
Bırakma.
Geldi Kadare.
Süpersin.
Kademeli geldi.
Aferin.
Oosterwolde. Atak devam edecek. Olaigbe ortaya yaptı. Bir kafa ve gol!
Ne?
Onuachu!
Lan hayvan mısın sen?
Vurdu. Golü attı.
Oha!
Harika bir kafa vuruşu Onuachu'dan. Üst direğe çarpan top ağlarda.
Ya arkadaş sen nesin ya? Bu ne lan? Ya yemin ederim oha ya.
İtirazlar var.
Lan nasıl vurdu bunu?
Kariyerinde attığı 17 golün 9'unu kafa vuruşlarıyla attı. Süper Lig'de Onuachu. İşte bu faul bekledi, oyun devam etti.
Ya sen şaka mısın?
Sol kanattan gelen ortada. Kafayı vurdu, golü attı.
Bayağı geriden gelmiş bu.
Fenerbahçeli oyuncular şimdi hakemin yanındalar. İşte bir kez daha yakından
Bu arada bir dakika ne olmuş bir görmem lazım, bir dakika.
Bu orta çok rahat vuruyor kafayı Onuachu.
Adam yemin ediyorum süper vurmuş abicim.
Şu an iki takım oyuncuları da maçın hakeminin yanındalar.
Adam yemin ediyorum süper vurmuş. Burada ne olmuş? Bir dakika, biz ne kaçırdık ya? Bir saniye bakmam lazım. Bir görmem bakmam lazım bir saniye abicim.
Onuachu'nun ilk indirdiği topta Skriniar'la arasında yaşananlar, itirazların sebebi bu.
Burada ne olmuş? Ne oldu ya? Ben anlamadım ki.
Ozan Ergün bekleyin diyor.
Bir görelim bir pozisyon neresi, ne olmuş bir görelim.
İşte pozisyon bir kez daha ekranda.
Burada darbe mi var? Ben tam göremiyorum ki bir.
Beklemeye devam ediyoruz.
Burada Onuachu'nun dirsek vuruyor mu vurmuyor bilmiyorum da. Bir arka açı bir versenize kardeşim.
Maçın karar ne olacak?
Yani dirsek var gibi ama emin değilim.
Dakikalarda
Emin olmamakla beraber görmem lazım.
Davut Bozokçu görevli.
Buraya bir itiraz var.
Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesinde şu anda beklemeyi sürdürüyoruz.
Yani burada Skriniar çenesini tutuyor. Bir darbeyi bir görmem lazım. Bu açıdan darbe var gibi.
İki takım oyuncuları da hakemin yanındalar.
Diğer açıdan darbe yok gibi. Ya bu nasıl pozisyon? Hakem şu an VAR'la konuşuyor da ben şunu anlamadım.
Şu anda işte hem Trabzonsporlu hem Fenerbahçeli oyuncular o pozisyonu izleme tavsiyesi geldi maçın hakemine.
Bu arada hakem VAR'a gitti. Bir dakika abicim dur. Dur, hangi açıları vereceksiniz bir merak ettim. Bir açı versinler abicim.
Ozan Ergün monitörün başına gidiyor.
Pozisyonu biraz ayırt edemedim. Dirsek var gibi ama emin değilim. Bir görmem lazım abicim. Bir dakika.
Hakem pozisyonu izleyecek.
Bir görelim. Bir ver abi pozisyonu.
İşte Onuachu ve
Burada Onuachu'nun dirseği var gösteriyor. Burada da değmemiş gösteriyor ya.
Milan Skriniar.
Bu ne oğlum? Nasıl bir şey bu?
Bu iki oyuncunun hava topu mücadelesi ki bugünün aslında anahtarlarından bir tanesi gollerin atılmadığı, bu oyuncuların karşı karşıya geldiği pozisyonlar.
Şimdi burada abicim ya arka diğer açıyı versene bir net görelim.
Bu pozisyonun devamında Onuachu ile bırakıyor Trabzonspor.
Hakem burada VAR'ı çağırma sebebi muhtemelen dirsekten dolayı çağırmış ama dirsek varsa kural faulü olarak değerlendirir eğer varsa.
Sonrasında maçın hakeminden izleme tavsiyesi geldi. Ve şu anda pozisyonu izliyoruz.
Ama şunu söyleyeceğim. Nihai karar burada hakemin bu açıdan değmemiş gibi görünüyor.
Farklı açılardan Ozan Ergün pozisyonu izledi.
Bu açıdan da yani yüzlerini gördüğümüz açıdan değmiş gibi görünüyor ama bu arada gol iptal.
Sordu ve gol iptal etti. Gol geçerli değil, ağlara giden topun hakemi kazanmıyor.
Bu arada gol iptal. Şuna çok değinmek istiyorum abicim.
Eli de cebine gitti maçın hakeminin.
Pozisyonun
Sarı Kart.
Hakemin bu arada vermiş olduğu karar yani normalde kural faul olarak veriyor herhalde.
Onuachu'ya sarı kart çıktı.
Çünkü dirsek varsa evet faul olarak değerlendirir ama dirseğin değmediği bir açıda var. Ben orayı anlamadım. Ayırt edemedim. Burada yorumu size bırakıyorum ama şu var.
Onuachu bu kararda hiç memnun İtirazları var Onuachu'nun.
Dirsek pozisyonu. Hakem evet dirsek diyor ama dirsek pozisyonlarında yumuşaklığa, sertliğe bak burada da değmemiş gibi görünüyor.
Bir kez daha yaşananları izliyoruz.
Burada da değmiyor sanki. Bak burada değmiş görünüyor.
Burada Onuachu Skriniar faul yaptı dedi.
Öbür açıdan değmemiş gibi görünüyor. Açı bizi biraz yanıltıyor ama emin olmamakla beraber şunu söylüyorum.
İncelemenin ardından Ozan Ergün
Bu tarz pozisyonlarda dirseklerde sertliğe ve yumuşaklığa bakılmadığı için muhtemelen hakem bundan dolayı iptal edilmiştir.
serbest vuruşla oyunu yeniden hareketlendirecek.
Şu Onuachu'yu tutun abi ya.
Onuachu. Onuachu döndü soluna.
Tutun, süpersin.
Mert girdi araya.
Ya.
Sahipsiz bir top orta alanda boşta kaldı.
Ver sarı kartı. Ver.
Yaparak müdahale, sarı kart geliyor.
Süpersin. Süpersin. Çok güzel.
Okay Yokuşlu Trabzonspor'da sarı kart gören ikinci oyuncu.
Şu anda aynen tam ben söyleyecektim.
Dakika 17. İşte pozisyon.
Lan kırmızı kart bu oğlum.
Kerem yine yerde kaldı.
Ver kırmızı kartı git. Git bana. Kırmızı kart bu. Git.
Okay ve Kerem Aktürkoğlu
Oy of. Lan böyle giriş mi olur Allah aşkına ya, baksanıza.
ve Trabzonspor oyuncular bir kez daha monitöre.
Abicim net kırmızı kart. Net kırmızı kart. VAR'a gitmen gerekiyor. VAR'a gitmen gerekiyor abicim.
Okay Yokuşlu.
Bir kere adamın kayma şekli, çift ayak gelmesi, ayak tabanıyla direkt bileğe gelmesi var ya.
Şu anda o da bölgedeki yerlerden yine bekliyoruz.
Abicim senin gelişin kırmızı kart bir kere. Bak VAR'ın buna müdahale etmesi gerekiyor kardeşim.
Sağlık görevlileri monitörde bekliyor.
Net kırmızı kart abicim. Net kırmızı kart.
Onları davet etti Ozan Ergün.
Bir saniye bir VAR çağıracak mı merak ettim. Pozisyon net kırmızı kart abim. Okay Yokuşlu'nun Kerem'e yapmış olduğu bu müdahale dünyanın her yerinde kırmızı kart abicim.
Ayağa kaldırılmış.
Böyle bir giriş şekli olamaz. Adamın ayağı kırılıyordu ya. Bu kadar da değil kardeşim, hayırdır?
Bir kez daha pozisyon ekrana geliyor. Okay ve Kerem Aktürkoğlu.
Oy of. Bileği çok kötü döndü.
Pozisyonun içinde iki isimler.
Bileği çok kötü dönüyor abi. Bakın vicdanlı herkese sesleniyorum.
Kerem şimdi kalktı ayağa.
Kerem'i seversiniz sevmezsiniz. Yani şu adamın ayağı kırılabilirdi.
Yine bekliyoruz.
Ayağı kırılabilirdi. Pozisyonu gören herkes.
Ve bir kez daha izleme tavsiyesi geldi Ozan Ergün'e ve monitörün başına gidiyor maçın hakemi.
Git süpersin git. Git abicim. Kırmızı kart abi. Kırmızı kart. Git abicim. Net kırmızı abicim.
Potansiyel bir kırmızı kart kontrolü için monitörün başında Ozan Ergün.
Tartışmaya kapalı. Ay bileği gitmiş lan burada. Of.
Ya abicim yapmayın bunları ya. Yapmayın ya. Birinci hafta mı ikinci hafta mı ne Sanchez'e de böyle bir faul yapılmıştı. Aynı pozisyona da kırmızı dedik, hatta verilmemişti hatırlarsanız.
Farklı açılardan pozisyonu izliyor.
Yani
Karşılaşmanın hakemi oyun alanına döndü. Pozisyonu izledikten sonra ve sarı kartını iptal ediyor.
vermesi lazım. Sarı iptal. Süpersin hakem.
Incelemesinin ardından direkt kırmızı kart.
Süpersin. Doğru karar abicim. Helal olsun hakem.
Okay Yokuşlu direkt kırmızı kart görüyor.
Bravo, süpersin. Okay helal olsun Okay.
Trabzonspor 10 kişi.
Okay helal olsun. Adam itiraz bile etmedi. Helal olsun Okay. Helal olsun. Adam kırmızı kartlık hareket yaptığının farkında ve gerçekten tebrik ederim.
20. dakikada 10 kişi kaldı Trabzonspor.
Gerçekten kırmızı kartı yediğinde Okay'a dikkat edin.
Hemen Fatih Tekke oyuncuların yanında topladı, onlarla konuştu.
Adamın tepkisi zaten kabul edişini gösteriyor. Güzel, doğru karar abicim.
Emre Onana o da o bölgede.
Süper. Bakın VAR müdahalelerinin müdahale etmesi gereken doğru pozisyonlar bunlar.
Birlikte toplantı yaptı Trabzonsporlu oyuncular.
Gol iptal kararı olur, offside olur, işte golden dönen pozisyonlar için söylüyorum.
Okay''ın tepkisi böyleydi.
Veya kırmızı kartlık şu tarz pozisyonlar olur.
Pozisyonun ardından
VAR'ın müdahale etmesi gereken pozisyonlar bunlar zaten. Bravo, helal olsun kardeşim, süper. Bizim için büyük bir avantaj. Trabzonspor iyi bir kadrosu ve iyi bir oyunu var ve 10 kişi kaldılar. Bunu değerlendirmemiz lazım.
sert vuruşu.
Biz zaten ancak rakibimiz eksik kaldığında yeniyoruz ki bazen yenemiyoruz da. Şu anda futbol şansı tamamen bizden yana.
Skriniar, Fred,
Değerlendirelim abicim.
İsmail.
Orta açamıyoruz ki.
Tekrar aldı topu ayağına. Gitti Mustafa'nın üzerine. Olaigbe de geldi savunmaya desteği. Nefis hareket sahasına girdi.
Ver!
Pas verdi.
Vur!
Yusuf En-Nesyri dışarıya.
Ah!
Çok büyük bir fırsat.
Mıtıtekir En-Nesyri.
Çok önemli bir fırsat. Top dışarıya gitti. En-Nesyri bulamadı çerçeveyi.
Değerlendiremedik.
İşte Sebastian Szymanski harika getirdi topu.
Bir şey söyleyeyim mi bak?
Bu pası verdi En-Nesyri dışarıya.
Trabzonspor'un 10 kişi kalmasıyla beraber oyunu biraz daha domine etmeye çalışıyoruz. Fakat gol bulmamız lazım. Yani şu an yani bizim bir gol bulmamız Trabzonspor'u tamamen oyundan düşürür.
Anca Onana.
Yani hem attıkları golün iptali hem gördükleri kırmızı kart onları biraz oyundan düşürdü ve bizim daha iştahlı oynamamız gerekiyor.
Skriniar.
Yani iyi miyiz değiliz ama kötü de değiliz.
Savic.
Orta seviyeye gidiyoruz ama bizim 10 kişi kalan rakibimize karşı yani avantajı değerlendirmemiz gerekiyor abicim.
Olaigbe'nin mücadelesinde Yusuf En-Nesyri faul yaptı. Şimdi Jean Quagliarelli. Yerski, Szymanski koştu.
Sen orada niye çalım deniyorsun kardeşim?
Şut Fenerbahçe bozdu pozisyonu Trabzonspor.
Çok güzel.
Mert yerden gönderdi.
Ah be.
Yanın direkte Savic. Şimdi Fred. Şut top.
Oy.
İkinci pozisyon.
Vur.
Top En-Nesyri.
La boş kale. Vur. İşte bu. İşte bu.
Yusuf En-Nesyri.
Medet En-Nesyri.
Bir türlü uzaklaştıramadı.
Sonunda be!
Yusuf En-Nesyri attı.
Sonunda!
Fenerbahçe ilk yarının son dakikalarında 1-0 önde.
Süper! Süper! Allah'ına kurban olurum. Bunu yapmamız gerekiyor ya. Artı 7 geldi bu arada. Oy, artı 7 ne abi, of.
Fenerbahçeli oyuncuların sevinci.
Bu arada evet baş bayağı durdu. Özellikle var pozisyonlarda. Bakalım bir dakika, inşallah golde sıkıntı yoktur.
En-Nesyri kırmızını kabul ediyor.
Oh.
İşte gol. Burada Szymański kontrolü kaybetti.
Bakalım bir şey var mı?
Mustafa pası geçmedi. Mert ön direğe gönderdi.
Burada bir şey yok.
Savic karşıladı. Kontrol eden Fred. Onun şutu.
Burada En-Nesyri offside'da galiba ama
Kaleci Onana uzandı. İkinci pozisyonda top sekti.
koş, bir dakika, bir bakmam lazım, bir dakika.
En-Nesyri golü attı.
Koşan oyuncu buradaki Szymański'nin hareketlenişi var. İkisi de hareketlerini bu arada ama topa gidip topu alan kişi burada Szymański oluyor. Bir emin olmak için bir tekrar gösterse güzel olur.
İlk yarıda normal sürede son dakikada geldi En-Nesyri'nin golü.
Topa hareketleniş yoksa orada En-Nesyri'den gol temiz olur.
En az 7 dakika eklendi ilk yarının sonunda.
Hareketlenmişse offside olur ama bir emin olmam lazım. Gösterirse iyi olur ama inşallah ihlal yoktur. Yani gördüğüm açıdan Szymański gidiyor zaten orada pozisyona müdahale ediyor.
Şu anda penaltı kontrolünün yapılmasını istemedi hakem.
Oysa oradaki pozisyonda gol temiz.
Bekliyoruz.
Ama bir gör, aynen bak hakem de diyor. İki oyuncunun bir arada hareketlenip hareketlenmediğini söylüyor. Doğru. Bir bakalım, umarım ihlal yoktur. Şurada aynen bir daha bakmamız lazım.
Offside kontrolü var. Şimdi kontrol tamamlandı.
En-Nesyri normalde
Gol geçerli. Fenerbahçe 1-0 önde.
bir şey yok. Tamam, çok güzel. Bravo, süpersin.
Andre Onana.
En-Nesyri'nin hareketlenişi yani olduğu yerde çizgide beklemeye çalışıyor.
Topu.
Orada altı pasta topun gelmesi bekliyor zaten. Güzel abicim, süper, çok iyi. Bak yemin ediyorum şu anda her şey istediğimiz gibi gidiyor.
Oosterwolde.
Yani golü de bularak artık Trabzonspor'un sahadaki mental sağlığını tamamen çökertmiş oluyoruz ve bizim rağbete kapılmadan ikinci yarıya çok çok mükemmel bir şekilde motive olarak sahaya çıkmamız gerekiyor.
Nesyri.
Tabii daha 6 dakika var, orası ayrı bir konu.
Sağ kanatta Mert. Mert yerden gönderdi. Szymański dokunamadı o topa.
Ah! 2-4 abi bir şey söyleyeyim mi?
Kontrol eden Fred.
Yalnız bir noktaya değineceğim.
Gönderdi pası Muçi'ye. Muçi uzak mücadelesi.
Uzun zamandır Fenerbahçe'yi hücum bölgesinde özellikle rakip ceza sahası bölgesinde 5-6 futbolcuyla görmemiştik.
Kaleciyle gitti oraya. Taç Trabzonspor'un.
Yani Fenerbahçe'nin şu anda oynamış olduğu ya oyun artık Tedesco'ya mı bağlı?
Ozan taç atışını kullandı.
Yani Trabzonspor'un eksik kalmasına mı bağlı?
Stefan Savic birlikte çıktı oradan.
Bunu zaman gösterecek.
Ernest Muçi. Driblingle kaleye bak.
Vur!
Talisca düzeltti. Vurdu, dışarı gitti.
Ah!
Şimdi bekleyin diyor hakem. İşte pozisyon Onana, En-Nesyri bu vuruş sonrasında üst direğe çarptı.
Gösterdi şimdi bakalım pozisyona.
Top sekti, Onana'da kaldı.
Yani tam geçiyor mu bilmiyorum ama sanki biliyorsunuz topun tamamı geçmesi lazım çizgide. Ya ben şunu çok merak ediyorum.
Şu anda bekliyor.
Burada offside yoktu.
Topun tamamı gol çizgisini geçti mi geçmedi mi bu pozisyonda?
Tamam. Şimdi az önceki pozisyonda En-Nesyri'nin pozisyonunda şunu çok merak ediyorum.
Yine iki takım oyuncuları hakemin yanındalar.
Bak bir kere Türkiye'de neden kale üstü yani kameralar yok?
Ve oyunun hareketlenmesini istiyor Ozan Ergün.
Ve biz neden abicim ya artık çizgi sistemini de getirelim abicim ya. Yani burada şimdi yani topun tamamını çizgiye geçmesi gerekiyor gol olabilmesi için.
Hayır diyor işte. Kale vuruşunun kullanılmasını istedi maçın hakemi.
Ama şuradan bir
Pozisyon bir kez daha ekranda.
tam geçmiyor gibi, kırmızı çizgiler sanki biraz şöyle kalıyor gibi.
Onana.
Topun tamamının geçmesi lazım gol olması için ama kırmızı topun üzerindeki kırmızı çizgiler sanki böyle direktle çizginin içinde gibi görünüyor.
Olaigbe, Onuachu yerde. İki Fenerbahçeli oyuncu topu Alanyaspor kesiyor. Mert girdi araya. Mert yerde.
Yani öyleyse karar doğru, gol değil abicim.
Olaigbe'nin faulü.
Yani şu anda bu arada yani Fenerbahçe ikinci yarı biraz daha iştahlı başladı ama Trabzonspor'a helal olsun. Adamlar 10 kişi ama gerçekten oyundan düşmüyorlar ve adamlar şu anda hani fırsat kolluyorlar. Yani her an gol atabilirler.
Archie Brown.
Ver ya.
Onuachu. Onuachu 3 Fenerbahçeli'nin etrafında. Ozan Tufan yerde faul.
Faul.
Fred faul yaptı.
Ya kardeşim Allah aşkına yani bir toparlan, bir kendinize gel. Ya Fred bak sen zaten var ya sen bu sezon bilmiyorum ne olmuş sana kardeşim.
Ozan sakatlık yaşıyor. Trabzonspor'da işte Fred ve Ozan Tufan.
Net kart. Fred'in yapmış olduğu yani net kart abicim. Net kart. Bak şunu söyleyeceğim abicim. Bu akşam futbol şansı evet bizden yana ama hakemin birkaç nihai kararı da bizden yana abicim.
Bir kart Ozan.
Bak gerçekten samimi söylüyorum. Yani Fenerbahçe'nin özellikle rakiplerimiz eksik kaldığında yani hem hakemin desteğini biraz alarak hem futbol şansını yanımıza alarak buna rağmen zor bela biz maç kazanıyoruz.
Andre Onana. Serbest vuruşu. İşte Trabzonspor'da oyundan çıkan oyuncu Serdar Aziz'in milli takımda sakatlık yaşamıştı.
Yani hakemin şu anda yani 62. dakika itibariyle abicim yani nihai kararlarının yani 3'te 2'si bizden yana oldu abicim.
Onuachu ve Skriniar ikisi de dokunamadılar, Mert'te kaldı. Oosterwolde.
Yani bizim ya biz zaten bunu anlamıyoruz. Bak biz mesela sahanın içerisinde dizilişimize de bakıyorum. Fenerbahçe bir yerde ne oynadığını da bilmiyor. Bir yerde de iyi oynuyor.
Markus topu çıkmadı Jayden Oosterwolde.
Ben bir şey anlamadım.
Bölümde birkaç kez sarı örneğini gördük.
Benim maçın başından beri
Milan Skriniar.
en çok merak ettiğim şey Trabzonspor'un iptal ettiği golünde mesela şu açıdan temas yok gibi, şu açıdan temas var gibi görünüyor.
Jayden Oosterwolde. Archie Brown. Taç Fenerbahçe'nin.
Fakat şuna çok değiniyorum. Neden buradaki açıyı vermiyorsunuz kardeşim? Ya ben şu an burayı çok takılmışım.
Yerden Cagney'e.
Bak sabahtan beri böyle kurcalıyorum kafamda abicim.
Jorge Leste. 3 Trabzonsporlu kapattı etrafını, topu kazandı Ayhan Baniya.
Buradaki açı pozisyonda faul var mı, dirsek var mı yok mu net belli olur.
Şimdi Ozan Tufan, Onuachu, Ozan. Sol kanatta Visca'nın önüne geldi.
Ha yoksa adamların golü güme gitmiştir.
Edin Visca bıraktı.
Varsa da kardeşim ne benim ne diğer insanların kafasında bir soru işareti bırakmayın.
Top sekti orada, yine Arif'in önünde tek çizgisinde Visca'yı aktaramadı o pası Ayrıldı.
Ya bırakmayın kardeşim. İnsanları ikilemde bırakmayın.
İrfan Can elle kontrol.
Yani sabahtan beri yemin ediyorum hala aklımda o var bak.
Serbest vuruş
Hala aklımda dönüyor. Var mıydı acaba faul, yok muydu? Çünkü yanıltıcı açılar veriyorlar. Bak ben bunu geçen sezondan beri söylüyorum. Bu fitneli şeytanlığı yapan Beyin Spor. Doğru açıları vermeyerek bizleri böyle birbirimize düşürüyorlar kardeşim. Başka bir şey değil. Başka bir şey değil kardeşim.
Edin Visca
Ha golleri güme gittiyse valla yazık olacak. Ama hakemin verdiği, yani hakemin kural iptali olarak yani kural faulü olarak iptal ettiyse ona bir şey diyemem.
topun arkasında. Edin Visca havalandırdı ceza sahası içine doğru. Kafa önde Bartu.
Karar doğru derim. Ama abicim faulün olup olmadığından bile ben emin değilim.
Bartu hemen iki Fenerbahçeli uzaklaştırdılar.
Açık söyleyeyim abicim.
Orta mesafeli gönderdi Bartu.
Hala aklımda yani.
Kontrol eden ne? Da tansiyon yükseldi. Bu pozisyonun ardından mücadele yaşandı.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Izdiler.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi abicim?
İrfan Can'dan o tartışmanın içinde
Ben bunları söylüyorum, Fenerbahçe taraftarının zoruna gidiyor. Ya kardeşim neden bu hareketler hep bizim maçımıza yaşanıyor ya? Ya gerek yok kardeşim ya. Kim var şimdi kavga işte onu bilmiyorum. Şu an Onuachu ile Archie Brown da konuşuyor.
Savic de tartışmanın içindeydi.
Ama şey bu
Şimdi hakem
görmem lazım, ismini unuttum.
bölgede yaşananları uzaktan takip etti.
Archie Brown ve diğer Trabzonlu futbolcunun 77 numaralı futbolcu galiba yanlış değilsem sarı kart görmesi lazım.
Onuachu Archie Brown'la diyalog devam ediyor.
Onuachu böyle yaparsa Onuachu yani pozisyonun içerisinde değil, kavganın içinde değil ama boş yere kart görecek.
Arif onu sakinleştirirken kaptan Savic Oosterwolde şimdi inceliğe gitti.
Bu arada bak Savic kaptan olduğu için zaten biliyorsunuz yeni kuralda sadece kaptanlar hakemin yanına gitmesi gerekiyor.
Maçın hakemi
Ama Onuachu'ya verirsen söverim kardeşim. Adamın suçu yok bununla alakalı.
bakalım kime çıkacak o kart ya da kimlere?
Ha tamam doğru tamam. Hakem de ona çöz sen alakası yok diyor gitti.
Archie Brown ve Javon Volkan
Ha şey 26 numaralı futbolcu, pardon özür dilerim tamam. Doğru, hakemin verdiği kartlar şu anda doğru.
sarı kart görüyor. Oradaki gerginliğin ardından
Burada abicim yani futbolcuların bir anda hararetli bir ortam yaratması iki takıma da zarar verecek.
81. dakikada kırmızı oyuncuya sarı kart.
Gerek yok abicim, gerek yok.
İşte yaşananlar böyle başladı.
Oosterwolde zaten tam bir çirkef abicim.
De sonrasında
Bu Oosterwolde Fenerbahçe'ye geldiğinden beri abicim böyle salak saçma şeyler yapıyor kardeşim.
Fenerbahçe'de Cenk Tosun ve Asensio kenardalar.
Ya şu Oosterwolde evet daha önce Trabzonspor'la zaten kötü bir şey yaşandı abicim ama yani bu adam abicim fazlasıyla abicim abartıyor.
Oraya gidecekler. Andre Onana yine tek kişilik baraj istedi.
Ya yapmayın abicim ya, yapmayın ya. İşte bunlar futbolun tadını kaçırıyor. Trabzonspor'un iptal edilen gollerinde zaten moral bozuklukları bu dakikalara zaten yansıyor sahaya. Gerçekten yansıyor.
İşaret geldi.
Adamlar zaten şu anda hani biraz şey arıyorlar hani böyle.
Tek kişilik baraj var. Çok kalabalık ceza sahası önü. Ceza sahası dışına doğru İrfan Can gelişine vurdu. Top sekti, direğe çarptı Onana.
Ne?
Direğe çarpan top Onana'nın eline Andre Onana.
Oha!
Yemin ederim mucizevi bir şey oldu.
Serbest vuruş Trabzonspor kullanacak.
Yani şoktayım.
Oyuncu değişikliği Fenerbahçe'de. İşte az önceki pozisyon. Dışarıda bomboş kaldı İrfan Can.
Burada İrfan Can ceza sahası yayda vurdu.
Ara pas. Bu vuruş. Geçti. Direğe çarptı.
Top direkten Onana'ya geldi direkt.
Kaleci Onana. Yusuf En-Nesyri çıkıyor Onana. Onuachu indirdi. Bir kez daha faul. Bu kez Fred'e faul yaptı.
Abicim Onuachu'nun boyu uzun olduğu için zaten hava toplarının birçoğunda ister istemez futbolcuların eli zaten kalkabiliyor.
Faul kararı yönünde.
Yani böyle her pozisyonda eğer faul veriyorsan sıkıntı.
İşte az önce Visca. Oyunu özellikleri. Fred'e çarptı top.
Bu arada eline mi çarpıyor Fred'in?
Kaleci Ederson'da kaldı.
Yok. Yani aklıma şimdi bak şu pozisyonda eğer hakem Onuachu'nun yani yükseklik avantajından dolayı elinin kalkmasıyla golü iptal etmişse yazıklar olsun diyeceğim.
Oosterwolde. Bu alan büyük heyecana sahne oluyor İstanbul'da. Jayden Oosterwolde. Baskı Felipe Augusto'dan. Archie Brown. Archie Brown üst taşıdı taç çizgisi üzerinde Archie Brown. İki Trabzonspor alanda indirdi Archie Brown.
Eğer golleri haksız yere iptal edildiyse ben bir Fenerbahçeli olarak Trabzonspor'dan özür diliyorum kardeşim.
Çıkmayı başardı Anda. Van Anda. Girdi geriye. Bartu.
Hala söylüyorum, pozisyondan emin değilim. Çünkü doğru açıyı tam göremiyoruz.
Oosterwolde.
Bir pozisyonda değmemiş gibi görünüyor.
Fred.
Diğer pozisyonda değmiş gibi görünüyor.
Fred'den pas. Kafayı vuran savunmada Nene.
Maç bitti abicim.
Son düdük geliyor.
Yani açık söyleyeyim böyle içimde bir burukluk var.
Sezonun ilk derbisinde kazanan Fenerbahçe.
Hala içime sinmiyor çünkü o pozisyonun yani hakemin kurala göre mi yumuşaklığa sertlik var mı, darbe varsa eğer ona göre mi, yoksa abicim yani emin olmadığı halde mi dirsek olarak verdi bilmiyorum.
Fenerbahçe 1, Trabzonspor 0 maçın skoru. Youssef En-Nesyri'den geldi. Değerli severler. Dakikalar 45'i gösterirken
Çünkü ben hala söylüyorum pozisyondaki dirsek müdahalesinin netliğinden henüz hiçbirimiz bence emin değiliz.
son bölümde büyük heyecan vardı. Trabzonspor beraberlik için fırsatlar kovaladı.
Ama gördüğüm açı eğer yoksa abicim gördüğüm açıdan, çünkü yandan bakınca yok.
Fenerbahçe sahada 3 puan almayı başarıyor.
Önden bakınca var. Önden bakınca her türlü var görünür zaten.
Trabzonspor bu sezon Trendyol Süper Lig'de ilk kez kaybetti 5.
Çünkü yanıltıyor. Ama yandan da abicim pozisyon değmiyor gibi görünüyor.
haftada.
Eğer şayet öyleyse ben tekrar söyleyeyim, Trabzonspor'dan özür diliyorum abicim.
Francesco
Çünkü abicim biz artık hakemlerden bir şeyler almayalım.
Fenerbahçe'nin maçında, lig maçında 3 puan almayı başardı. İşte maçtaki son pozisyon.
Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.
Milan Skriniar eliyle yaptığı faul.
Selametle kalın. Görüşürüz.
Burada.